Kankalar, bu yazıdan kaç aldım diyor musunuz? İbrahim Hoca'nın bu yazılısından arkadaşlar çok üzülerek söylüyorum. seksen aldım. Yükseltmem gerekirken düşürdüm. seksen aldım. Ama azimle alacağım. Kurtuluşu yok. Biraz daha çalışacağım. Daha dikkatli olacağım. Eksilere artılara daha dikkat edip o yüzü alacağım. Kankalar, o yüzü beraber alalım.
Soru bir ile başlayalım. Eksi on ile artı on arasında kaç tane tam sayı değeri vardır diye sormuş. Bu tür soruları çözerken sayı doğrusu çizersek daha kolay çözeriz. Hemen sayı doğrusunu çiziyorum. Sayı doğrusunu çizdikten sonra bizim kritik noktamız sıfırdır. Sıfırı da yazdım. Sonra diyor ki eksi on ile eksi sıfırın solunda olacaktı. Eksi on burası olsun. Artı on ise sıfırın sağında. Bize eksi on ile artı on arasında kaç tane var diyor. Yani eksi on ile artı onu saymıyoruz. Burada eksi dokuz olacak. Eksi dokuz saymamız gerekiyor. Burada ne olacak? Eksi bir. Eksi birden eksi dokuz dahil kaç tane sayı var? dokuz tane. Sıfırın sağında bir yer alıyor. Artı onu saymıyorduk çünkü arasında demişti. Burası da artı dokuz. bir ile dokuz arasında dokuz dahil dokuz tane sayımız var. Bir de kim var? Bir de sıfır var. Sayarsak dokuz, on sekiz, bir tane sıfır vardı. Bizim on dokuz tane tam sayı değerimiz olur. Cevabımız da Ceyhan olur. Soru iki. Bir klimada artı tuşuna her basıldığında sıcaklık üç santigrat derece artıyor. Eksi tuşuna basıldığı ise, basıldığında ise sıcaklık iki santigrat derece azalıyor. Oda sıcaklığı eksi üç santigrat dereceyken oda sıcaklığımız kaçmış? Oda sıcaklığımız eksi üçmüş. üç defa artı tuşuna basarsak bir tane bastığımızda üç santigrat derece artıyordu. Bu yüzden üç defa bastığı için üç çarpı artı üçten ne çıkar? Artı dokuz çıkar. Eksi tuşuna ise dört defa basıyor. Çarpı diyorum. Her bastığı zaman kaç derece azalıyor? iki derece azaldığı için eksi iki diyorum. dört ile eksi ikiyi çarptığımız zaman dördün işareti artı, ikinin işareti eksi olduğu için artı ile eksinin çarpımı eksi, dört ile ikiyi çarptım sekiz, eksi sekiz oldu. Yine sayı doğrusu çizelim. Kritik noktamız bizim sıfırdı. Sıcaklığımız, oda sıcaklığımız kaçtı? Eksi üçtü. Eksi üç de yazdım. Önce dokuz derece benim artırmam gerekiyor. Yani artı dokuz ilerlediğim zaman üç buradan ilerledim. altı daha ilerlersem toplam dokuz olur ve Artı altıya gelmiş oluruz. Sonra sekiz azalması gerekiyor. Ben bu şekilde sıfıra kadar altı tane azalttım. sekiz olması için iki tane daha azalttığım zaman benim en son sıcaklığım eksi iki olur ve cevabımız da Ceyhan olur. Soru üç. Eşitliğinde üçgen yerine yazılması gereken sayı aşağıdakilerden hangisidir? Eksi beş var, artı üçgenin on bir olması gerekiyor. Eğer bizim üçgenimiz on altı olursa nasıl olur? Eksi beş artı on altı. on altı tane param olur, beş tane borcum olur. Ben on altı tane paramdan beş tane borcumu verdiğim zaman benim artı on bir, yani on bir tane param olur. Demek ki üçgen yerine de on altı gelmesi gerekiyormuş. Soru dört. Yukarıdaki işlemin sonucu kaçtır diye sormuş. Önce sorumuzu yazalım. Bu soruların yapımı çok kolay. Nasıl yapıyorum? Diyorum ki burada bir tane işaret var. Sadece eksi var. O yüzden parantezden kurtarıyorum. Zaten amacımız da parantezden kurtarmak olacak. Bir tane işaret var. Eksi, eksi yirmiyi yazdım. Ama buraya geldiğim zaman iki tane işaret yan yana gelmiş. Benim bunu tek işaret yapmam gerekir. Artı ile eksiyi çarptığım zaman eksi olur. Eksi beş oldu. Sonra burada ise iki tane işaret yine yan yana geldiği için ne yapmam gerekiyor? Tek işarete düşürmem gerekiyor. Eksi ile eksiyi çarptığım zaman artı beş olur. Yine eksi ile eksiyi çarptım. Tek işaret yaptım. Artı on oldu. Sonra burada ise eksi ile artı yan yana gelmiş. Tek işaret yapmalıyım. Eksi ile artıyı çarptığım zaman da eksi olur ve eksi on beş oldu. Bundan sonra paralarımıza, borçlarımıza bakalım. Önünde eksi olan bizim borcumuz. Borçlarımızı yuvarlak içine alalım. Borç. beşin önünde eksi var. Borç. Bir de on beşin önünde eksi var. Borç. Toplam ne kadar borcum var? on beş, yirmi, yirmi de burada kırk tane borcum var. Eksi kırk. Kaç tane param var? Önünde artı olanlar bizim paramız. on beş tane param var. on beş tane param ile borcumun bir kısmını ödediğim zaman ne, ne kadar borcum kalır? on beşini verdim. Verdiğim zaman benim yirmi beş tane borcum kalır. Bu yüzden işaretimiz eksi olur. Ya da diyoruz ki bunu başka nasıl yapabilirim? Zıt işaretliler çıkartılır. kırktan on beş çıktı. yirmi beş. Büyük olanın yani kırkın da işareti alınır. Eksi olur. Bu şekilde de yapabiliriz. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bize sorulmuş. Buradaki dört değeri parantezin dışında olduğu için hem eksiyi hem de ikiyi ilgilendirir. Ve burası dört çift sayı olduğu için bu eksi ne olacak? Artıya dönüşecek. iki üzeri dört ise ikiyi yan yana dört defa çarptığım zaman dört, sekiz, on altı olur. A seçeneği doğru. B seçeneğine geldiğimiz zaman buradaki dört sadece ikiye ait, parantezin dışında değil. Bu yüzden buradaki eksiği enterese etmez. Burada ise eksi aynen kalır. iki üzeri dördü biz biraz önce kaç bulmuştuk? on altı bulmuştuk. Yani cevabımız eksi on altı. B seçeneği de doğru. C'ye geldik. Buradaki üç parantezin dışında olduğu için hem eksiği hem de üçü ilgilendirir. üç tek sayı olduğu için işaretimiz ne olacak? Eksi olacak. Yani ben üç defa eksiği çarptığım zaman bakın eksi ile eksiği çarptım artı, artı ile eksiği çarptım. Sonuç eksi olmalı ama burada artı yirmi yedi verdiği için yanlış seçeneğimiz Ceyhan olur diyoruz. D seçeneğine de bakalım. Parantezin dışında tek sayı var. Yani beş bir tek sayıdır. Bu yüzden işaretimiz eksi. Yani eksiği beş defa çarptığımız zaman dört, beş. Çiftler artı olur. Eksi eksi artı olur. Bakın burada bir tane eksi yalnız kaldığı için işaretini eksi yapıyor. Bir de ikiyi beş defa yan yana çarptığımız zaman dört, sekiz, on altı, otuz iki yapar. D seçeneği de doğrudur diyoruz. Aşağıdakilerden hangisinin sonucu eksi otuz altıdır? Bu tür soruları yaparken önce işaretini çarpıyorum. Eksi ile eksinin çarpımı artıdır. dört ile dokuzu çarptım. otuz altı artı otuz altı oldu. Hayır. Eksi ile eksiyi çarptım. Artı. iki ile on sekizi çarptım. otuz altı. Bu da artı otuz altı çıktı. B seçeneği de olmaz. C'ye bakalım. Eksi ile eksinin çarpımı artı. otuz altı ile biri çarptım. Artı otuz altı. C de olmaz. dokuzun önünde hiçbir şey yok. Eğer hiçbir şey yoksa biz bunu artı olarak kabul ediyorduk. Artı ile eksinin çarpımı eksi. dokuz çarpı dört ise otuz altıdan cevabımız eksi otuz altı olur ve doğru seçeneğimiz de Denizli olur. on üzeri n sayısı on basamaklı bir sayı olduğuna göre n kare ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi bu sorudan bağımsız bir çalışma yapalım. Örneğin onun karesi kaç basamaklı bir sayıdır? onun karesi on çarpı ondan bakın yüz oldu. Kaç basamaklı oldu? üç basamaklı oldu. Ya da on üzeri üç olsa on çarpı on çarpı on kaç basamaklı olması gerekiyor? on ile on çarptım yüz. yüz ile onu çarptım bin yaptı. Bakın üç tane sıfır var. Bir de yanında bir var. Kaç basamaklı? dört basamaklı. Demek ki diyoruz hemen bağıntıyı kuralım. N burada n dokuz olursa kaç basamaklı olur? on basamaklı olur. Yani dokuz tane benim sıfırım var. Bir tane yanına bir geldiği için on basamaklı oluyor. N'i kaç bulduk? dokuz bulduk. Bize neyi soruyor? N kareyi. N gördüğüm yere kaç yazıyorum? dokuz. dokuzun karesi demek. dokuz çarpı dokuz demekti. Buradan doğru cevabımız seksen bir Bursa olarak çıkacak. Aşağıdakilerden hangisi altmış dört sayısına eşit değildir? Parantezin dışında çift olduğu için işaretimiz ne olacak? Artı olacak. sekizin karesi sekiz çarpı sekiz altmış dört. A doğru. altı nasıl bir sayı? Bir çift sayı. Bu yüzden buradaki eksiği ne yapacak? Eksiği artı yapacak. iki üzeri altı. iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı ikiden dört, sekiz, on altı, otuz iki, altmış dört yapar. B seçeneği de artı altmış dört çıktı. dört üzeri üç. dört üzeri üç ne demek? dördü yan yana üç defa çarptım. on altı, altmış dört. Buranın tek olması eksi yapacak diye bir şey yok. Burada işaret olmadığı için direkt olarak zaten artıdır diyoruz. D'ye gelelim. Eksi altmış dördün birinci kuvveti, yani kendisi. Her sayının birinci kuvveti kendisine eşittir. Eksi altmış dörde eşittir. Bu yüzden D seçeneği artı altmış dört olamaz diyoruz. Yukarıda verilen eşitliklerde A, B ve C birer tam sayıyı göstermektedir. Buna göre A artı B artı C işleminin sonucu kaçtır? Bu soruyu tane tane çözelim. Şimdi buranın sekiz olabilmesi için A eksi üç olur mu? Bakalım yan tarafta. beş var. Yanında burada eksi var. on da yazdım. Bir de A eksi üç olursa, bakın A'da eksi üç oldu. Karıştırmayalım. Burada zaten eksi vardı. Bir de A'nın kendi eksisi var. Eksi ile eksiyi çarptım. Ne oldu? Artı oldu. beş artı üç sekiz oldu. Demek ki hemen yazalım. A neymiş? Eksi üç. Hemen A gördüğüm yere eksi üç yazarsam eksi üç artı iki daha kaç yapar? üç tane borcum var. iki tane param var. Paramla borcumu ödediğim zaman bir tane borcum kalır. Demek ki B neymiş? B eksi bir. B'yi de eksi bir bulduk. Şimdi geldim. B gördüğüm yere ne yazdım? Eksi bir artı A gördüğüm yere ne yazıyorum? A gördüğüm yere de eksi üç yazıyorum. Bakın hiç değişiklik yapmadım. B yerine eksi bir yazdım. Artı vardı. Artıyı ekledim. Bir de A neydi? A eksi üçtü. Hemen yapalım. Eksi bir. İki tane işaret yan yana gelmez. Gelirse çarpılır. Artı eksinin çarpımı. Eksi olur. Eksi üç oldu. Bir tane borcum. Üç tane daha borcum var. Toplam dört tane borcum olur. Yani eksi dört olur. Ne eksi dört olur? C eşittir eksi dört olur.
Buraya kadar tamamız. Hemen gel bize neyi sormuştu? Bize A artı B artı C'yi sormuştu. A'mız kaç? A'yı ne bulduk? Eksi üç artı B yerine ne yazıyorum? Eksi bir. Bakın yan yana gelmemesi için parantezi aldım. Artı C'yi ne bulmuştuk? C'yi de eksi dört bulmuştuk. Ben buradaki artıları ne yaptım? Hiç değiştirmedim. Neyse onu yazdım. Bakın A eksi üçtü. Eksi üç yazdım. Artı vardı, artı ekledim. B'nin değeri eksi birdi, yazdım. Arada işaret artı vardı, onu ekledim. Bir de C neydi? Eksi dörttü, onu da yazdım. Şimdi ne yapıyoruz? Eksi üç yazdım. İki tane işaret yan yana geldi. Artı eksi çarp eksi bir. Artı eksi çarp eksi dört. Bakın borç, borç, borç. Ne kadar borcum var? dört. Bir tane daha beş. üç tane daha sekiz tane borcum var. Buradan benim cevabım eksi sekiz Ceyhan olarak çıkacak. Soru on. beş sayısının toplamaya göre tersi kareymiş. beşin toplamaya göre tersi, bakın hiçbir işaret yoksa artıdır. Toplamaya göre ters dediği için artı ise eksi olacak, eksi ise artı olacak. Burada ne? Artı. O yüzden artı beş sayısının toplamaya göre tersi eksi beşmiş. Eksi altı sayısının toplamaya göre tersi nedir? Bunu da siz söyleyin. Eksi altı sayısının toplamaya göre tersi de artı altıdır. Şimdi geldim. İlk başta kim var? Üçgen var. Üçgen yerine ne yazmalıyım? Artı altıyı yazdım. Buradaki işareti ne yapıyorum? Ekliyorum. Ekledim. Eksi. Biz kareyi ne bulduk? Kareyi eksi beş bulmuştuk. Ne yapıyorum? Karenin değerini de eksi beş olarak yazdım. Şimdi artı altı. iki tane işaret yan yana geldi. Eksi eksinin çarpımı artı oldu. Artı beş. Paramız, paramız. Kaç tane paramız var? on bir tane paramız var. Doğru cevabımız ise artı on bir Denizli olur. Yukarıda verilen eşitliklere göre A eksi B ifadesinin alabileceği en büyük değer kaçtır diye sormuş. A kare eşittir yirmi beş ise A ya eksi beştir ya da artı beştir. Neden? A eksi beş olursa eksi beşin karesi eksi beş çarpı eksi beşten artı yirmi beş olur. Artı beşin karesi de yine artı beş çarpı artı beşten artı ile artının çarpımı artıdır. beş ile beşin çarpımı yirmi beştir. Demek ki A ya eksi beş olacak ya da A artı beş olacak. Aynı şekilde B yapalım. B kare kırk dokuz ise B ya artı yedi olacak ya da B eksi yedi olacak. Bize diyor ki A eksi B ifadesinin alabileceği en büyük değer. A artı beş. Burada ne var? Soruya geldik. Eksi var. Eksiyi ekledim. Çocuklar işte burada dikkat Dikkat etmemiz gereken şey şu. B yerine öyle bir sayı yazmalıyım ki burasını artı yapmalı. Yani artırmalı. Bu yüzden B yerine ben ne yazıyorum? Eksi yedi yazıyorum. Bakın eksi yedi yazdığım zaman artıya dönüşecek, sayımız daha da artacak. Bu yüzden artı beş, eksi eksiyi çarptık. Artı yedi oldu ve doğru cevabımız artı on iki Denizli olarak çıktı. Soru on iki. Yukarıda verilen işlemin sonucu kaçtır diye sorulmuş. Bizim şifremiz neydi? Pınar bana çabuk taksi çağır. P neydi? Parantez. B neydi? Bölme, baş harfleri. Çabuk çarpma, taksi toplama, çağır da çıkarma. Bir de başına ne ekliyorduk? Ü harfini ekliyorduk. Ü harfi ise üslü sayıları temsil ediyordu. Bu ne demekti? Karışık bir işlem verdiği zaman önce kimi yap diyor? Önce üslü sayı yap diyor. Tane tane yap diyor. Hızlı yapmaya çalışma diyor. Hemen şuradan renk alalım. Ne alalım? Kırmızı alalım. Şimdi üç üzeri üç. Ne demek? üç çarpı üç çarpı üç demek. üç kere üç dokuz, dokuz çarpı üç yirmi yedi. Hemen geldim. yirmi yediyi yazdım. Aradaki işaret ne? Artı on da ekledim. Diğerlerini aynen yazıyorum. Bölü on iki eksi, ama burada yine bir üslü ifade var. Bunu da önce yapmam gerekiyor. Ne demek iki üzeri dört? ikiyi yan yana dört defa çarp demek. Çarpalım. dört, sekiz, on altı oldu. Şifremizi hemen kısaltmasını tekrar yazıyorum. Üslü sayılar. Pınar bana çabuk taksi çağır. Üslü sayılarla işim bitti. Parantez var mı? Yok. Bölme var mı? Var. Yine diyor diğerlerini aynen yaz. Sen diyor bölmeni yap. seksen dördü on ikiye bölersek ben daha önceden böldüğüm için yedi çıkıyordu. Eksi on altı. Bölme de bitti. Çarpma var mı? Hayır yok. Geç. Toplama çıkarma var mı? Var. Peki toplamayı da çıkarmayı nasıl yapıyorum? Paramız borcumuz diyoruz. yirmi yedinin önünde görünmeyen ne var? Artı. yirmi yedi tane param. yedi tane daha param var. otuz dört tane param var. on altı tane borcum var. Ya elimde para varken borcumu ödersem eğer on altıyı öderim. Ne kadar kalıyormuş bana? on dörtten altı çıktı sekiz. on sekiz. on sekiz lira cebimde benim param kaldı. Ve doğru cevabımız nedir diyoruz? Bursa diyoruz. Yine çok sevdiğimiz sorulardan ne sorusu? Pınar bana çabuk taksi çağır sorusu. Önce kimi yap diyor? Üslü sayı var mı? Yok. Ama biz önce şuraya sorumuzu tekrardan yazalım. Biz şu rengi de ne yapalım biliyor musunuz? Turuncu yapalım. Turuncu çünkü çok güzel oluyordu siyahta. on iki artı, gerçi turuncu neden olmadı? Bakalım, seçemedik. Şimdi oldu sanırım. Sorumuzu yazıyorduk. Üslü sayı var mı? Yok. Parantez var mı? Var. Önce parantezleri yap diyor. Tamam, parantezleri yapacağız. Bölme var mı? Var ama önce benim kimi yapmam gerekir?
Parantezleri. Parantezin içinde de önce kimi yapmam lazım? Çarpmayı. Çarpma ve bölme toplama ve çıkarmaya göre her zaman önce yapılırdı. on ikiyi yazdım. Aradaki işaretim artı dört ile on beş çarptığım zaman altmış yapar. Bölü. Yine parantezin içerisindeki öncelik çarpmaya ait. dokuz çarpı iki on sekiz artı altı. on iki ile altmış toplarsam yetmiş iki. Bölü on sekiz ile altı toplarsam yirmi dört. yetmiş iki sayısında yirmi dörde böldüğümüz zaman bizim eşitimiz üç olacak ve doğru cevabımız Bursa olacak. Geldik on dörde. üç bardak meyve suyu elde etmek için on iki tane meyve kullanılmaktadır. üç bardak meyve suyu için on iki tane. bin bardak olursa diyor. bin bardak. Bu soruyu nasıl yapıyoruz? üç bardakta kaç taneymiş? on iki taneymiş. Kaç katı? dört katı. O zaman bin bardağında kaç katı olması lazım? Yine oranı bozmamamız gerekiyor. dört katı olması gerekiyor. bin çarpı dört de dört bin yapar. dört bini nasıl yaparız? Şöyle yapalım. dört bin dört çarpı bin değil midir? bin de on üzeri üçe eşit değil midir? Çünkü üç tane sıfır olacak. O zaman doğru cevabımız ne olur? Bursa olur. Soru on beş. A, B ve C birer doğal sayı olmak üzere A artı B artı C toplamı en az kaç olabilir diye sorulmuş. Bunu okuyalım. iki tam yüzde yirmi beş yazarsak iki tam yüzde yirmi beş eşit olacakmış A tam B bölü C'ye. Bu bizim iki tamımız. Aynen kalsın. Ama ben yirmi beş ile yüzü sadeleştirebilirim. Neden? En küçük olsun diyor. Biz de bunu en sade halinde yazmamız gerekiyor. Peki yüzde yirmi beş nedir? yirmi beşe böl bir, yirmi beşe böl dört, iki tam bir bölü dört eşit olacakmış A tam B bölü C'ye. Demek ki A burada kaç? iki. B burada kaç? bir. C burada kaç? dört. Bize A artı B artı C sorulu toplarsa iki artı bir artı dörtten üç, dört daha yedi yapar. Cevabımız da Bursa olur. Mavi renk de çok güzelmiş. Gerçekten siyahın üzerine tam oturdu. Sayılarının doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Bu tür sorular çok kolay. Önce sorumuzu yazalım. Eksi yedi bölü on iki. Bu A biliyoruz zaten. Eksi on bir bölü on sekiz. C ise eksi beş bölü dokuz. Rasyonel sayılarda bir kıyaslama yapacaksak büyüklük ve küçüklük olarak mutlaka paylarının ya da paydalarının eşit olması gerekiyor. Ben burada paydaları daha kolay eşitleyebilirim. Kaçta eşitlerim?
otuz altıda on ikiyi üç ile on sekizi iki ile dokuzu dört ile çarptım yirmi bir. Alttaki ile çarptım otuz altı. iki ile on biri çarptım yirmi iki. iki ile on sekizi çarptım otuz altı. Bu tür sorularda eksiği görmemezlikten gelin. En son görelim. dört ile beşi çarptık yirmi. dört ile dokuzu çarptık otuz altı. Normalde bu eksiler olmasaydı en küçük hangisiydi? En küçük bakın yirmi değil miydi? Eksileri hiç görmesek en küçük yirmi. Ondan sonra yirmi bir. Ondan sonra yirmi iki. Eksiler olduğu için tam tersini yapacağız. En büyük olan aslında en küçük olan. En küçük olan olacak. Birincisi A idi, ikincisi B idi, üçüncüsü C. Demek ki en büyük olan eksi olduğu için en küçük. B küçük olacak. Ondan sonra kimden? A'dan. A da küçük olacak kimden? C'den. Ne oldu? Tam tersi oldu. Eksilerde büyük olan tam tersi küçük oluyor. B, A, C. Bacı veren hangisi? Bac, bac C'de var ve doğru cevabımız Ceyhan olur. Soru on yedi. Aşağıda verilen devirli ondalık sayılardan en büyüğü hangisidir? Bu tür soruları şu şekilde yapıyoruz. Yine biz eksileri görmüyoruz. A seçeneği sırası yazalım. Eksi bir, yetmiş sekiz, otuz dört. Bu devir işareti hepsinin üzerinde olduğu için hepsini tekrar ettiriyor. yetmiş sekiz, otuz dört diye devam eder. Geldik B'ye. Eksi bir tam virgül yetmiş sekiz, otuz dördü yazdıktan sonra bakın burada sadece devam eden kim? dört. Bu yüzden hep dört, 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 dört diye devam ediyor. C'ye gelelim. Eksi bir virgül yetmiş sekiz, otuz dört. İlk sayımı yazdım. Bundan sonraki gelecek olanlar otuz dört, otuz dört diye devam eder. Bunların hepsi devam ediyor. D'ye geldik. Eksi bir virgül. Önce sayının kendisini yazdım. Sonra nasıl devam ediyor? sekiz yüz otuz dört, sekiz yüz diye devam ediyor. Burada dikkat etmemiz gereken buradaki rakamlar alt alta gelsin. Bakın bunların hepsi zaten aynı. İlk birinciler aynı. Bundan sonrakine bakacağız. Bize neyi soruyor? En büyük olanı. Demek ki eksi oldukları için en büyük olanı sorduğu için ben en küçük olanı bulursam doğru cevabı bulmuş olurum. Bunların hepsi aynıydı zaten. Hemen şöyle yapıyorum daha kolay olması için. Bunların içerisinde en küçük olan hangisi? üç. Bu A idi, bu B idi, bu C idi. Bu da D. Bize en büyüğü soruyor. Eksi olduğu için en küçük olan en büyüktür diyoruz. Yani doğru cevabımız Ceyhan oluyor. Soru on sekiz. Aşağıdaki sayılardan hangisi Eksi sıfır tam yüzde sekiz sayısına eşittir. Eksiği yazdım. sıfır tam yüzde sekiz. sıfır tamını yazmaya gerek yok. yüzde sekiz var mı? Yok. Ne yapıyorum? Sadeleştiriyorum. dörde böl iki, dörde böl yirmi beş. Cevabımız eksi iki bölü yirmi beş olarak çıktı. Çocuklar bir de dikkat etmemiz gereken ne? Bu eksi var ya, bu eksi tam burada olabilir. Bu eksi burada olabilir ya da bu eksi yirmi beşin önünde de olabilir. Bunların hepsi aynı şeye eşit diyorum. Ama yalnız bir tane olacak. Bir tane eksi olacak. Eksi iki bölü yirmi beşin olduğu seçenek nedir diyorum? Bursa diyorum. Aşağıdakilerden hangisine eşit demiş. Bakın çok kolay. sıfır virgül yetmiş beşin karesi. Önce şurasını yapayım. yapayım. Okuyalım. sıfır tam yüzde yetmiş beş. sıfır tam yazmaya gerek yok. yüzde yetmiş beşin karesi. İçini yapmam gerekiyor. Daha kolay olur çünkü. Sadeleştirelim. yirmi beşe bölünür üç, yirmi beşe bölünür dört. Yani üç bölü dördün karesini al diyor. Bu kare hem üçe ait hem de dörde ait. üçün karesi kaçtır? dokuz. dördün karesi kaçtır? on altıdır. Tekrar parantezin dışında ise üs hem payına hem de paydasına aittir diyoruz ve doğru cevabımız Denizli oluyor. Geldik son soruya. Bu soru kalıp bir soru. Bu şekilde gelir. Ya bu soruyu tanırsınız. Bununla ilgili birkaç tane daha soru çözdüğünüz zaman tüm soruları çözersiniz. Burada bir taktik var. Önce yazalım. altı bölü beş küçük, otuz bölü a küçük, beş bölü üç. Çocuklar burada şunu yapıyoruz. Burası altı, burası otuz, burası beş ya. Ben bunları ters çevirirsem altı bölü beş ters çevrildiği zaman beş bölü altı. Yalnız ters çevrildiği zaman bu küçük işaret ne olacak biliyor musunuz? Büyük işareti dönecek. otuz bölü a'yı ters çevirdik. Ne oldu? A bölü otuz. İşaret tersine döndü. Küçüktü, büyük oldu. beş bölü üç de üç bölü beş olacak. Şimdi ne demiştik? Eğer büyüklük küçüklük kıyaslaması yapıyorsak paydaların eşit olması gerekiyor. Hepsi otuzda eşitlenir. beş, otuzu bir ile çarparız. beş ile altı ile çarparız. Bir tane payı bir tane paydası çarpılır. yirmi beş bölü otuz büyük olacak. Bir kere A, A, bir kere otuz, otuz büyüktür. altı kere üç, on sekiz, altı kere beş, otuz. Size soru. yirmi beş ile on sekizin arasında kaç tane sayı var desem kaç dersiniz? yedi mi dersiniz? yedi diyenler kaybetti. altı tane var. Bu bizde bilgi olarak kalsın. Farklı bir bilgi. Neden? Bunun açıklaması da şu. iki ile beş arasında kaç tane sayı var? İnsanın üç diyesi geliyor ama üç tane yok. Kim var? iki ile beş arasında üç ve dört var. Bakın iki tane sayı var. Aynı şekilde yirmi beşten on sekiz çıktı.
Normalde yedi gibi görünüyor ama bir tane biz sonradan çıkardığımız zaman kaç tane sayı vardır, vardır diyoruz? altı tane. Ama bize sorulan burada farklı. Ben bunu farklı bir bilgi olsun diye verdim. A yerine yazılabilecek en küçük tam sayı. A yerine en küçük kaç yazılır? on dokuz yazılır. Cevabımız da Ceyhan olur. Ben güzel bir ders olduğunu düşünüyorum. Gelecek videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Sizler harikasınız.